Hepinize selamlar dostlar. Ark Modlu serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ya aslında ben bu videoyu çektim. Yani bir iki üç dakika çektim. Ee, Mega Godzilla'ya bakıyorduk. C T R'ye bastım, müzik çalmaya başladı. Ben de heyecandan video kaydını duraklattım. Mecburen telif gelmesin diye. Ama video çöp oldu. Yapacak bir şey yok ya. Zaten iki üç dakika bir şeydi. O yüzden sorun değil. Şimdi sol tıkla sağ tıkını tam deniyordum işte. C T R'ye bir bastım. Oradan wow dedi. <laughs> Onda telif olabilir. O yüzden riske girmek istemiyorum. Şimdi deneyelim. Sol tıkımız bu şekilde. Sağ tık. Sağ tıka kuyruğuyla vuruyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Ee, Space'i de var şu şekilde. Bir dakika. Space'e basılı tutuyorsun. Bir de yukarıya bak böyle. Bu şekilde zıplıyor. Birazdan King Titan'la spamlarım. Bak geri düşündü, kuyruğu falan kıvrılıyor. Çok iyi. Dön böyle. Ya şey, e, normal Godzilla'dan galiba daha hızlı bu. Yani evet, öyle gibi duruyor. Şimdi X. X'i bu şekilde. Z'si yok, tamam. C T R'yi denemeyeceğim. Yani orada wow diyor. Şimdi e, bunun dışında deneyeceğimiz modlar burada duruyor. Hatta bir dakika, yani bir tur atalım. Benim şu an çok canım çekti. Tamam, fly yaz. Veya son iki bölümleri mi? Tamam, son iki bölümleri. Şuradan geç. Şimdi King Titan spamlayacağım. Nerede spamlasam? Bir dakika. Ee, bu arada önceki bölümde galiba şey yüzünden King Titan'ı yenemedim. otuz yedi bin beş yüz seviye mi ne çıkartmışım ben? <laughs> O yüzden öldüremedik sanırım. Neyse böyle dön. Tamamdır, ben spamlayıp geliyorum. Tamamdır, geldim. Ya bence önce Ice Titan'la başlayalım. King, King Titan fazla olabilir. Tamam, şimdi bin seviyelik bir tane spam. <laughs> Evet, şu an dans ediyoruz. Bunu başka hiçbir yerde göremezsiniz. Kulaklarım. Oh, tamam, kurtulalım. Ne oluyor? Ee, bir dakika. Tamamdır. <laughs> O bana gelmedi, güzel. Bu arada biz kat kat büyüyüz. Dön bakalım. Şimdi bence önce sağ tıkı deneyelim kaç vuruyor diye. E, e. <laughs> Bir dakika, yaklaş. Ne oluyor böyle? yirmi bir K çok güzel. İnşallah King, King Titan da böyle vurur da. Kulaklarım. Sal bizi. Aa, sol tıkı da yirmi bir K vuruyor. Tamam. Bekle bir dakika, X'i dene. Bunların hepsi aynı vuruyor. O zaman sol tık devam. Bu sesleri çok iyi.
Aa, şey de varmış. Bir dakika, şöyle bir yapabilir miyiz? Teşekkürler. Ölmek üzere. Derim küçük resim alayım da eh, alamıyorum. Açı kötü. Bizim Godzilla galiba birisini öldürdü. Tamamdır. Sıra Forest Titan'da olsun mu? Ya bence Forest Titan'ı da rahatlıkla kesebiliriz diye düşünüyorum. Oha. Evet, biz King Titan'a geçelim. Oha, çok iyi. Tekrar. Vay be, çok güzel. Bir dakika. Ee, son beş tane seviye bırakacağım. Tamam. Şimdi ben geliyorum. Tamamdır, geldim. Şimdi rastgele bir seviyede çıkaracağım. Bastım bakalım. Ee, neden olmuyor? Seviyesini mi şey yapmam lazım? Bir dakika. Ee, bir, iki, üç, bir, sıfır desem. Ben geliyorum. Evet, spamladım ve oyun dondu. Heh, tamam. Tam bin seviye spamladım. Acaba bunun normal seviyesi kaçtı ya King Titan? Gel bakalım sen. Bu beş seviyeyi bırakacağım. Ee, küçük resim almak için şey yapacağım, kullanacağım. E, saygılar. <laughs> Biz kaçsak mı ya şimdiden? Boyutuna baksana şunun. Boyut farkına bak. Abi sen nasıl bir yaratıksın ya? Kaç vuruyorsun? iki bin dokuz yüz. Ee, sen... Ne? Ne, ne ol? Ama yok artık. Ciddi misin? Bu nasıl olabiliyor? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bir dakika. Doğalım, hemen gidelim oraya. Fly. <laughs> Bu arada bizim şey de öldü değil mi? Ee, Mega Godzilla. Yani Alpha King Titan. Hadi ya. Kötü oldu bu. Ee, sorun değil. Yenisini spamlarım. Mecha Godzilla'nı da yani öldüremedik. Başka hayvanı mı geçsek şuradan? Yaşıyor musun? Aa, bir dakika, sizin burada ne işiniz var? Ee, çocuklar. Evet lütfen. Oha! Bir dakika bir dakika, olay var. Ee, çocuklar. Benimkiler nerede? Allah'ım, Godzilla'yı falan kaybettik.
Abi bir dakika. He, buradaymış. Tamam. Ee, şimdi. Sen gel. Sen de gel. Mahalle kavgası var. <laughs> Hadi bakalım. Geliyor musun? Neden yok oluyor ya? Gel bakalım. Yine yok oldu. Bu işi çözmemiz lazım. Şimdi takip mesafe... Evet, takip mesafesi çok düşük olduğu için sorun yaşıyoruz. Ee, şöyle yapalım. E diyelim, davranış. Takip mesafesi düşük. Heh, tamam, şu an çok iyi. Hadi gel. Allah'ım. Tamam tamam, sorun yok. Hadi bakalım. Ee, Godzilla bu sefer sen takip etsen. Hadi ya, bunun space yok muymuş? Tamam. Çocuklar. Neden olmuyor? Bir dakika. Ee, Fly'de. Şuna saldırın lütfen. Çocuklar. Ee, herife saldır. Yok. Bu işte bir iş var. Geçin şöyle. Gel Godzilla sen de. Abi bir dakika, ben gideyim izleyeyim. Çabuk çık, öleceğim. Ben burada kaldım. Oha, yirmi k vuruyor. Tamam tamam, sorun yok. Bir dakika ya, bunlar King Titan'a saldırmıyor mu? Aa, ellerini falan da döndürüyor. Evet, bizimki üç K vuruyor. Sen niye saldırmıyorsun? Hey bir dakika, o, o vurduğu için şey oluyor. Bizimkiler sersemliyor. Ve vuramıyorlar. Godzilla sen de bir iki bir şey yapsan mı acaba? Yok, bu yapmayacak. Sürekli sersemletip duruyor. Ama yok artık. E önce önceki savaşlarda ölmemiştim böyle. O vurduğu zaman ölmüyordum, şu an ölüyorum. Tuhaf. Neyse, güzel savaş da. <laughs> Galiba kazanan belli ya. Yani kaç hayvanla bile hiçbir şey yapamıyorum hayvana. O çok kötü oluyor. Bence bu işi çözse çözse Cherno Alpha çözer. Ne diyorsunuz? Bunlar niye bir şey yapmıyor? Ben onu anlamadım. Titan Titan'a saldırmıyor mu ya? Tamam.
Sen nereye gidiyorsun? Ortam çok tuhaf. Seni bir deneyebilir miyim? Tamam. Ee, yok yani bir şey olmuyor. Tamam, saldırmaya başladılar. Ya King Titan'ın sersemletmesi çok kötü oldu. Bak tam Godzilla vuruyordu, o vurdu. Sersemledi, bizimki vuramıyor. O güzel güzel güzel. Çok iyi savaş. Kaç vurdum? otuz K vurdu. Çok güzel, devam. Aynen devam. Sen de katıl hatta. Neyse sen yandakileri hallet. Abi bir de bu dönerek vuruyor. Tamam. Saldırmaya devam. Yok ya, bunu sersemletmesi çok kötü. Sen de gel. Sen de savaşa katıl. O oha. <laughs> Tamam. Sen zıplıyor musun? Aa evet, güzel. Gel bakalım. Bu savaş ne zaman bitecek acaba ya? Çok güzel bağırıyor Godzilla. Ee, canın kaç? Tamam. Yok şuna baksana, çok fazla vuruyor. Ama bizim hayvanların hepsi tek bir yönde toplandığı için galiba böyle oluyor. Ben sizi dağıtsam. Bir dakika sen vur. dokuz yüz altmış iki vurdu yani. Hasar bile değil. Tamam sen gel, sen geriye gel. Aa ben ölmedim, güzel güzel. Beni takip eden varsa diye yaptım. Şimdi bunu da bu tarafa koyacağım. Aa tamam, ben buradan vurayım ya.
Tamam, bu bende galiba. Savaş. Bizimkiler oyalıyor. Bak bana doğru döndü. Bir dakika. Hangi ayakla vuruyorsun? Bu ayakla vuruyorsun. Tamam, ben diğer tarafa gideceğim. Bekle şimdi. Geç şöyle. Ben niye vuramıyorum? Evet, şu an tuhaf şeyler oluyor. Sağ tık. Bizim hayvanımız öldü. Bu böyle olmayacak. Baksana, hayvana vuramıyorum bile. Tamam. Valk de. Bekle. on sekiz K vuran kim? Galiba öldük. Yok. Şu an ilginç olan benim vuramamam. Mükemmel bir şey. Bekle bakayım. Ee, X'e bassam. X vuracak mı? Yok, X de vuramıyor. Şu an buglanmış. O zaman hayvan değiştirelim. Bir dakika. Godzilla'ya bineceğim. Bir dakika, bizim Godzilla da mı vuramıyor? Evet, bizimkiler vuramıyor şu an ona. Yanlışlıkla saat yaptım. O şu an bana odaklı. Bana geliyor. Ama ben sana vuramıyorum. Kaçtım. Bekle bir dakika. Hemen bin. Ne? <laughs> Evet, yine öldüm. Tamam, yine buradayım ama ben bunu öldüreceğim. Kill'i alacağım. Yoksa biz ona vuramıyoruz yani. Adalet yok. Sorun yok, sorun yok. Ee, kill. Kill. Bir sabit kalsa yazacağım da. Ee, öldün mü? Yok. <laughs> Öyle artık. Ölmüyor. Ee, bir dakika. Ben Mega Godzilla'yı falan oradan kurtarmam lazım. Tamam, siz gelin. Takip edin. Pasif ya, boşver. Gelin beni takip edin. Gerçi şu an takip etmiyorlar sanırım. Çocuklar, ben pasif aldım, sen hala saldırıyorsun. Şu an tuhaf şeyler oluyor. Bizimkiler vurmaya mı başladı? E bilmiyorum.
Birazcık daha bakalım ne olacak. Tamam bak ayağıyla falan vuruyor. Veya bunları mı vuruyorlar? Ben B planını devreye sokacağım. Tamamdır, geldim. E, neden olmuyor? Bir dakika. Walk dedim. Bire bastım. Heh, tamam. Hadi bakalım. Aklıma başka bir plan gelmedi yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Sana binemiyor muyum ben? Envantere gir. Bin. Heh.
Initiating neural handshake. Link complete.
En iyisi bu ya. Bunu çok seviyorum. Haydi bakalım. Şimdi hedef saldır. Olmadı. Sen bana mı saldıracaksın ya? <laughs> He tamam. Ee, hedefi saldır. Şuna. sekiz yüz yirmi altı vuruyorum. Oha. Bunun sağ tıkı neydi? Hemen deneyelim. Aa, tamam güzel, sağ tıkla öldürürüm sanırım. Sen ölecek misin? Ee, X'imiz neydi? Tamam. Galiba öldüremeyeceğiz ya King Titan'ı hiçbir zaman. Vur vur vur. Hadi. Çocuklar yardım mı etseniz? Hani şunu öldürme konusunda. Aa! <laughs> Dedim ne oluyor? Az kaldı, az kaldı. Güzel. Yalnız senin kolun beni havaya kaldırıyor. X'e bas. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Tamam, teşekkürler. Gezi için sağ ol. Şey, X'e bas. Az kaldı, az kaldı. Canı az. Ben buradan bırakmam. Vurmaya devam, vurmaya devam. Teşekkürler be, bak tek sen yardım ediyorsun. Godzilla'dan falan hiç hayır gelmiyor. Godzilla galiba hala beni takip ediyor, emin değilim.
Çocuklar tek başıma saldırıyorum. Aa, sağ ol. Tamam, oluyor gibi. O zaman şöyle yapalım. İnanılmaz bir hayvan. Robot. Sağ tık. Ardından direkt X. Tamam, sağ tık güzel vuruyor. Bu arada King Titan ne oldu şu an? Galiba can dolduruyor, emin değilim. otuz bin vurdu. Godzilla alev üflüyor. Yıldırım. X. Oha, tipe bak. Ben o tuşları denemedim Godzilla'da. Neyse. Tamam. Şu ana kadar bize yardım etmeyen tek kişi Mega Godzilla. Ama o da robot olduğu için yani işini bilmem lazım. Büyük ihtimal öyle. Ya şu an düşününce mantıklı geldi ya. Ama hareket ediyor ya, nefes alıyor. <laughs> Onu ne yapacağız? Bas X'e. Tamam tamam, az kaldı az kaldı, sorun yok. Ben sağ tık ve X'le bunu halledeceğim. Birazcık bekleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ben bu King Titan'ı öldürmeden çıkmayacağım ya. Bak onlar falan da yardım ediyor. Çok güzel. Ee, bu arada Pasifik Savaşı'ndan Çingene'yi deneyeceğim. Haberiniz olsun. Şu an modunu araştırıyorum. Çok güzel, çok az canı kaldı. Hadi devam. Bas X'e. <laughs> Daha demin biz vuramıyorduk, şimdi o vuramıyor. Bence adalet. X'e basabiliyor muyum? Yok. Bu arada ben sekiz yüz yirmi altı vuruyorum. Canım çok az kaldı. Hadi hadi. Öldürelim. Bu arada o vursaydı büyük ihtimalle öldüremezdim. E, şu an A F K hayvanı bile öldüremiyorum. Çok güzel. Milim canı kaldı, hadi ya. Yardım edin, yardım edin. Çok güzel.
Aa çok iyi. otuz k vurdu. Oha şey çok güzel vuruyor. Şu senin ismin neydi ya? Benim neyse. Evet sonunda. Teşekkürler. Hileyle de olsa aldık. Abi ne kadar zormuş bunu öldürmesi. Çok uğraştırdı. Godzilla hala beni takip ediyorsun. Evet. Mükemmel bir hayvan ya. Vallahi. Neyse o zaman. Ee, burada bitirelim. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız bir işe yaramıyor. Sadece şu yardım etti. Muti miydi şunun ismi Godzilla'da? Şu hani ayaklı olan. <laughs> Hepsinin ayakları ama işte bu. Bu bize çok yardımcı oldu. otuz k falan vurdu yani. Aa ceset kayboldu hadi ya neyse. O zaman ee, bugünlük de bu kadarlık diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.